Vaşşş bu ağadır. Ama ağadır lan. Aha. Ağadan kaçılmaz. Sonunda nasıl buldum sizi? Şimdi söyleyin. Jandarmaya mı vereyim? Polis çağırayım? Yoksa ben mi gebertem sizi? Nasıl emredersen ağam? Yoluna hepimiz kurbanız ağam. Kes ulan hırpıt! Kudayımı çalarken ağam ağa dinlemez. Çok yaşa! Sen de gör ağam! Hepiniz hırkızsınız! O işi bize keke salman yaptırdı. He valla o a uyduk. Yapar dayus, köyden de kaçın dedi. He öyle dedi dayus. Ben anlamam polis dışarıda, geçin şuraya. Ulan ben sizin neyiniz ulan be! Hadi Allah'ınızdan bulun! Zaten bulacağınızı bulmuşsunuz ya! Allah, aa, bizi affetti bizi! Ağa la. affetti ha. lan! Hadi öpün ağa, öpün amca bir çay yap! Ulan hırpın! Ne zamandan beri ağanın olduğu yerde marabolar çay ısmarlar oldu? Herkese çay, benden! Oturun! Alhamdülillah, arabaya mı geldiniz sahip Hayır! Yerleşmeye gelmişim. Köyü sattık. Sayenizde. Uş. Desene şimdi İstanbul'un dağası olacağın. Hem de pehlivanı. Yok lan pehlivanlık yoktur. Pehlivanlık bitti. Önce başımızı sokacak bir ev bulalım da. Emrin baş nedir ağam! Hemen arayalım. Hepimiz dağıldık mıydı? Tamam. Yok ya. <laughs> Nerede kaldın be aga, hepimiz seni bekliyoruz. Hiç sorma, çok iş bitirmişim. Kaya'ya telgraf çektim, eşyalarla gelsin diye. Nereye koyacak eşyaları? Evi de tuttum. Ee, ömür boyu kan kardeşe yük olacak değildik ya! Lafı mı olur be aga? Öyle deme, burası İstanbul'dur. Herkes kendi bacağından asılır. Sen böyle kendine dert etme... ...Kan kardeş! Şöyle koy be! Hayır, oraya almaz. Şöyle koy! Sen ne kara iş yersin hizmetçi? Sen kendi bak. bak! Cahil, bizim oraları hiç anlatmıyorsun. Oraları hiç duyma daha iyidir. Ne biçim bir kazık yedik aha? Meğer baraj yapılacakmış bizim bölgeye, topraklar acayip değerlendi. Ama çoktan satıldı. O partili biliyormuş. Bin dönünden fazla yer kapattı. Ne var, ne yok kapattı. Bilmem hangi şirket içinmiş. Gizli tuturmuş. Kısmet bu kâhya. Vay püştol! Ağam! Ne? Taşıdık eşyayı. İyi, e, aferin. Para vermeyecek misin ağam? Ne parası? E bu işler burada böyle oluyor ağam. Git kahyaya versin! İyi! Gözünü sevdiğimin mırrası! Nerede? Ah. Sana eziyet mi yapırlar Kiraz Yok ağam! Aman efendim, aman efendim! Kimleri göreyim! Şehrimize hoş gelmişseniz! Öpem ağam! Nasılsınız? Ee, i̇yi mi sen? Hoş misen, Bir eksik var mıdır? <laughs> Buyur ağam! Lan kekeş! Buğdayları sen çaldırmışsın ha? Ele mi dediler? Tövbe yalandır! Kıskançlıktan, beni çeken miras! Sen dua et, arada kiraz vardır! Yoksa... Bak ağam! Ne bu? Söke miyim? Salman ticaret! Hurda alım satım! Gördün mü? Ben şerefli bir ticaret adamıyım! Şeref sende ne gezer ulan? Söyle ne için geldin? Ya sizi özlemişim, ne var bunda? Özleyemem mi? Hem de kirazı merak edeyim! Kız aldın mı? Almadısa alıp gideyim ha! Tüh ulan sen suratına! Sen ne aderimsin ulan? Gövsen de, sövsen de, ne yapsan aldırmıyor! Defol lan, defol! Aman dağım, sen evde hiç bir şey konuşulmayın! Babo, babo! Babo, para ver! Ne yapacaksın lan parayı? alacağım. Ben de Barbie babo. Ne alacaklarmış? Anlamamışım. Ya, ne güzel yerde yiyorduk. Bu masa da nereden çıktı? Burası şehirdir. Şehir olduğu belli. İki tane şeker mi ne? 300 lira. Hazire dar dayanmaz. Ben dedi mi size diye! Aman be anne, üf. Yavaş kız. Hizmetçi bile olmaz senden. Bütün öküzler de bizi bulur zaten. <laughs> ya Kahya, artık bir iş kurmanın zamanı gelmiştir. Gelmiştir ha, sen emret! Sigara var mıdır? Bekleyin biraz! Bak ne yazıyor! Ne yazıyor? Satılık yazıyor! Eh, hayırlı olsun ağam! Ulan satılık yazıyor! Kafanı çalıştırsana! Alsak mı? Çerçilik mi yapacak? Ya, ne çerçiliği? Market yazıyor kapıda! Heh, sen bilirsin ağam! Ne sigarası? Bir Bi bitlis! Yoktur, Samsun ister misin? Olsun, iki tane! ...İşler nasıldır? Çok şükür! Niye satırsın peki? Sorma!... Boğazın karşısında bir ev aldık. Aldık ama... Güdüş gülüş bir alem. Bu yaşta çekilmiyor. Orada bir dükkan açacağım. Ama satışlar iyi diyorsun. Niye sordun? Valla bizim ticarete niyetimiz vardır da... ...Eğer anlaşırsak. Ciddi alıcıysan anlaşırız. Ver şu elini bakayım, bir şey de!

bir daha kavga ettiğinizi görürsem vallahi hepinizi gebertirim! En başta kirazı! Ağlama kiraz hanım! Gel sana abine yollayam! Artık Ali para tutuyor! O da bir ağa sayılır! Her kim kavga ederse vallahi falakaya yatırırım. En başta kirazı. Hadi lan. Yalla. Yürü.